Sayın velilerimiz, sevgili öğrenciler, öncelikle herkese merhabalar. Bildiğiniz üzere 16 Mart Pazartesi gününden itibaren okullarımız eğitime 30 Nisan'a kadar ara verdi. Bu sürecin uzayabileceğini de aklımızdan çıkarmamalıyız. Bu süreçte okulumuza aktif bir şekilde devam edemiyoruz ancak evimizde bu eğitim sürecini en sağlıklı şekilde geçirmek için çalışmalarımıza aynı şekilde devam ediyoruz. Siz sevgili velilerimize bu süreçte çok daha fazla sorumluluk düşmekte. Biraz daha aktif olmak durumundayız. Öncelikle çocuklarımıza bu süreçte, bu sürecin bir tatil olmadığını ve eğitim sürecimizin de eğitim evlerimizde aynı şekilde devam ettiği bilincini çocuklarımıza en iyi şekilde anlatmamız gerekiyor. Anlatmakla da kalmayıp bunu rutinlerine de aynen devam ederek yapmalıyız. Bunun için neler yapabiliriz? Öncelikle devam ettiği sürece, okula devam ettiği sürelerde çocuklarımızın bir iş, bir ev ve okul rutinleri vardı. Öncelikle bu rutinlerini bozmamamız gerekiyor. Buna çok dikkat ederek hareket etmemiz gerekiyor. Yani sabahları okula gittiğimiz saatlerde olabildiği kadar erken uyanmalı. Sabah kalktıktan sonra mutlaka ev kıyafetlerini değiştirmesini sağlayın. Normal günlük kıyafetlerini giyebilir, kahvaltısını yapabilir. Tıpkı okula tekrar gitmek için hazırlanıyormuş gibi bir hazırlık içerisinde olmalı. İşte çocuklarımız saçlarını taramalı, dişlerini fırçalamalı, kahvaltılarını etmeli. Hatta eğer imkanınız varsa, yapabiliyorsanız bir iki dakika aile bireyleriyle beraber, uygun olanlarla birlikte bir iki dakika jimnastik hareketleri yapabilirsiniz. Bu size de çocuğunuza da iyi gelecektir. Bu süreçte gün içerisinde bugün hangi güne uyandık gibi bazı günlük sorular sorabilirsiniz çocuklarınıza. İşte havalar ısınmaya başladı, hangi mevsimdeyiz? İşte şu anda saat kaç gibi zaman kavramı ile ilgili bazı soruları da ara ara gün içerisinde çocuklarınıza hatırlatmak anlamında sorabilirsiniz. Yine bu dönemde, bu süreçte mutlaka öğretmenlerimizle iletişim halinde olmalıyız. En önemli yapmamız gereken şeylerden bir tanesi o. İrtibatı asla koparmayalım. Öğretmenlerimizle sürekli iletişim halinde olalım. Çünkü öğretmenlerimiz gerek WhatsApp gruplarıyla, gerekse EBA'dan, gerekse bazı öğretmenlerimiz görüntülü konuşmalarla bu eğitim sürecini aynı şekilde devam ettirmeye çalışıyorlar. Ve evde kaldığımız sürece verilen etkinlikleri, çalışmaları, ödevleri aktif olarak okula sanki devam ediyormuş gibi aynı ciddiyetle, aynı sorumlulukla lütfen yapmaya devam edelim. Evde mutlaka çocuklarımızla günlük yaşam becerileriyle ilgili çalışmalar yapın. Hani biz buna çalışmalar değil, evde aile bireyleriyle birlikte bir takım etkinlikler diyoruz. Yani nedir?
Sabah kahvaltılarını birlikte hazırlamak, işte yatağını toplaması, kıyafetlerini katlaması. Ama tabii bunu rutinlerini hiç bozmadan düzenli bir şekilde yapabilirsiniz. Mesela mutfak becerileri, günlük yaşam becerilerinden bir tanesi. Şu anda evde kekler, poğaçalar yapılıyor biliyorsunuz. Hamur yoğurma gibi, yani kek yapmak, puding yapmak, salata yapmak gibi çok fazla karmaşık olmayan becerileri çocuklarınızla birlikte yapabilirsiniz. Aslında evinizde günlük yapacağınız bu rutinleri anlatacak evinize bir duvara bir program da yazıp asabilirsiniz. Nedir mesela bu program? Çocuklarınızın yemek saatini, işte uyuma saati, ders çalışma saati, kitap okuma saati gibi günlük içerisinde yapacağı bütün çalışmaları bir program gibi yazabilirsiniz. Mesela ben bir örnek bir program gösterebilirim size. Hazırlamış olduğum bir program bu. Tabii çocuğunuz eğer okuma yazma biliyorsa bu şekilde yazı olarak yapabilirsiniz. Eğer okuma yazma düzeyinde olan bir çocuk değilse evinizde varsa stickerlar yapıştırabilirsiniz, emojiler kullanabilirsiniz ya da siz bir resim yapabilirsiniz. Yani programı biraz daha eğlenceli bir hale getirebilirsiniz. Nedir mesela bu? Sabah programı, öğle programı, işte akşam programı. Özellikle saatleri günün bölümleriyle birlikte verdim ki çocuk aynı zamanda hangi saat diliminin hangi günün bölümüne ait olduğunu da görsün şeklinde. Mesela işte sabah 9'da işte günaydın, kahvaltı saati, hadi spor yapalım, işte anneme yardım etmeliyim gibi çok birazcık daha çocukların anlayabileceği daha net, eğlenceli cümleleri siz de kendinize göre, çocuğunuzun durumuna göre de ayarlayabilirsiniz. Bu örnek bir şey. Bu kendi çocuğunuzun durumuna kendinize göre de farklı bir program yapabilirsiniz. Evet, akademik düzeyde olan çocuklarla ilgili konuşmak istiyorum. Mesela onların bu dönemde en çok sanırım yapmamız gereken şey okuma çalışmalarını, okuma düzenlerini çok daha artırmamız gerekiyor. Eğer okumaya yeni geçilmişse tabii ki okuma hızlarını artırma çalışması. Bunun için tabii ki çocuklara önlerine hani kitapları koyup saatlerce sayfa sayfa kitap okutmak yerine, eğer amacımız çocukta okuma hızını ve kelime sayısını artırmak istiyorsak, bir sayfa yazılmış bir metni 5 defa okutmak. Nedir bu? 5 defa süre tutarak okutmak. Okumadaki hızı artırma çalışmasıdır bu. İlk iki okumayı siz yaparsınız. Kendisi yapar, çocuk yapar iki okumayı. Bunun sürelerini yazarsınız. Daha sonra çocukla birlikte siz okursunuz. Aynı anda aynı metni okursunuz. Daha sonra siz çocuğa bir örnek okuma yaparsınız. Bu örnek okumadan sonra çocuğa metinle ilgili sorular sorabilirsiniz ya da metni birkaç cümleyle anlatmasını isteyebilirsiniz. Ve son iki kalan okumayı da yine çocuğunuza yaptırarak bunun sürelerini yazabilirsiniz. Bunu da bir çizelge halinde evinizin duvarına asabilirsiniz ve haftanın belirli günlerinde de bu çalışmaları yapabilirsiniz. Çünkü sayfalarca sürekli farklı farklı kaynak okumak yerine bir metni 5 defa okumak kelime hızını artırmada çok daha etkili bir çalışmadır.
Konuşma problemi olan, davranış sorunları olan, işte temel kavramlar, öz bakım, günlük yaşam becerileri ile ilgili eksikleri de çocuklarımızla evde birçok şeyi birlikte belirli etkinliklerle yapabilirsiniz. İşte sabah oldu. Sabah ne yaparız? Günün bölümleriyle alakalı. İşte sabah kahvaltımızı yaparız, dişimizi fırçalarız. İşte öğlen ne yaparız, akşam ne yaparız? Günün bölümlerinde hangi etkinlikleri, günün hangi saati hangi bölümü gösteriyor şeklinde gün içerisinde sürekli çocuğumuza hatırlatmalar yapabiliriz. Daha sonra ne yapabiliriz? Akşam yatmadan önce o gün neler yaptık? Hadi bakalım bugün ne yaptın? Bana sırasıyla anlat diyebilirsiniz. Gün içerisinde bu ne işimize yarayacak? Çocukta sıralama becerisini anlamında çok iyi olacak. Çünkü gün içerisinde çocuk sabahtan akşama kadar sıralı bir şekilde yaptığı bütün çalışmaları size sırayla anlatmasını sağlayacak. Ve bunu akşam yatmadan önce çocuğunuzla paylaşabilirsiniz. Böyle bir etkinlikte birlikte yapabilirsiniz. Bunun dışında el becerisi, el kasları zayıf olan öğrencilerimiz var. Biz bunu derslerde işte kalem tutma, makas becerilerinde görüyoruz zayıf olan öğrencilerimiz için. Evde ne yapabilirsiniz? Örneğin işte şu, daha önce de söylediğim gibi evde kekler, hamurlar yapılıyor. Hamur yoğurma bu şekilde el kaslarını, parmakları hızlandıran, çalıştıran bir etkinliktir. Hem de çocukla eğlenceli bir çalışmadır. Mandal, hepimizin evinde mandal var. Mandal açıp kapamak parmaklarımızı çalıştırır. Bunun dışında kavanoz kapaklarını açmak ve kapatmak, şişe kapaklarını açmak ve kapatmak hem parmakları hem bilek ve elleri çalıştırmada evde yapabileceğiniz bir çalışma. Mesela bir tane daha söyleyebilirim. Eskiden annelerimizin de yaptığı işte belli nesnelere ip sarmak, yumak oluşturmak. Bu da hem parmaklarımızı hem de bileklerimizi çalışmada evde çok rahatlıkla yapabileceğiniz hem oyun gibi düşünün hem de ailece çocuğunuzla birlikte yapacağınız bir etkinlik olarak düşünün. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Dil ve konuşmayla ilgili sıkıntı yaşayan çocuklarımızda, bu tanılı çocuklarımızda ise ne yapabiliriz evde? Onun sevdiği bir şarkıyı birlikte söyleyebilirsiniz. Beraber seslendirirsiniz. Mesela hepimizin evinde tahta kaşıklar vardır. Tahta kaşıklarımızı işte tabaklarımızın arka kısmını kullanarak ritim tutma çalışması yapabilirsiniz. Ritim çalışması yapabilirsiniz. Başka ne yapabilirsiniz? İşte evinde balkon olanlar işte balkona çıkarak, olmayanlar pencereden dışarıya bakarak dışarıdan geçen duyduğu sesleri taklit etmesini isteyebilirsiniz. Nedir mesela? İşte araba sesi. Geçen arabanın sesini çıkarmasını isteyebilirsiniz. Rüzgar sesi, yağmur varsa yağmurun sesi, dışarıda dolaşan bir satıcının sesi. Duyduğu her sesi belki önce siz ona bir model olabilirsiniz. Sonra da çocuğunuzdan bunu taklit etmesini isteyebilirsiniz. Balon şişirme yapabilirsiniz nefes çalışmalarında. Bunlar da evde çocukla yapabileceğiniz etkinlikler ve çalışmalar.
Bir çalışma daha söyleyebilirim. Bu da bizim okulda çocuklarla çok yaptığımız bir çalışmadır. Örneğin biz çocuklarla rol değişimi yaparız. İşte öğrenci öğretmenin yerine geçer, öğretmen öğrencinin yerine geçer. Bu eğlencelidir de. Bir ders boyu mesela öğrencinin sınıfı yönetmesini isteriz. Bu sayede öğrencinin gözünde de kendi davranışlarınızı görürsünüz. Evde de bunu anne çocuk yapabilir ya da baba çocuk yapabilir. O gün sabahtan itibaren buna karar vererek böyle bir rol değişimi yapabilirsiniz. Ve çocuğunuzun gözünde kendi davranışlarınızı da analiz etme imkanı bulursunuz. Çocuğunuz gözünde nasıl davranıyorsunuz? Kendinizi de bir değerlendirme şansınız olur. Bizim çocuklarımızla görsellik, görsel çalışmalar, görsel materyaller eğitimimizde çok çok önemli ve çok etkilidir. Ve bunun için de eğer ev ortamınız uygunsa, yani çocuğun kendine ait bir odası varsa ya da kardeşiyle paylaştığı bir odası varsa, bunu kendine ait olan alanı kullanarak işte sayı kavramı, renk kavramı, şekil kavramı, bunlarla ilgili resimler asabilirsiniz ya da yeni öğrendiği sesler varsa bunları bir kağıda yazarak duvara asarsınız ve gün içerisinde ara ara çocuğunuza sorarsınız. Çünkü görsel şeyler daha kalıcıdır. Ve çocuk onu sürekli gördükçe tabii ki hafızada daha uzun süre tutacak, daha çabuk öğrenecektir. Bu da evde yapabileceğiniz bir etkinlik. Mesela mutfakta çatal, kaşık, tabak saydırabilirsiniz. Daha sonra hadi bakalım biz ailemizde kaç kişiyiz? Masaya bizim sayımız kadar çatal, kaşık, tabak koy diyebilirsiniz çocuklara. Çocuk bu sayede hem bir masa düzeni kurmayı öğrenir ki bu günlük yaşam becerisidir. Hem saymayı öğrenir hem de nesneyle sayı eşleştirmeyi öğrenir. Bir etkinlikle 3 amaç gerçekleştirmiş olursunuz ve bunu ev ortamında çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Bunlar evde yapabileceğiniz çeşitli etkinlikler. Bunu da siz de kendinizde zaman içerisinde bunu yavaş yavaş artırabilirsiniz. Aslında sanırım en önemli şey tabii ki çocuklarımızla öncelikle göz teması kurarak onları gerçekten dinlediğimizi belli ederek çalışmak, etkili ve verimli çalışmak önemli. Ve bu sürede tabii ki en çok yapmanız gereken şey de öğretmenlerimizle lütfen iletişimi koparmayın. Sürekli eğitimcilerimizle iletişim halinde olalım. Verilen çalışmalara, etkinlikleri titizlikle yapalım. Bu süreci de bu şekilde en sağlıklı şekilde birlikte atlatmaya çalışalım. Tekrar yüz yüze eğitimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.